Ben senin hayatını kurtarıyorum. Siz buraya gelip bir ömür size minnettarız diyorsunuz. Ondan sonra ben senin abini çağırınca seni yolluyor, öyle mi?
Malumunuz, abim biraz yaşlı. Ofisten fazlaca çıkamıyor.
Çıkıyor, çıkıyor. İskender çağırınca 15 yaşında delikanlı oluyor.
Elçiye zeval olmaz Polat Alemdar. Ben size bir can borçluyum. O yüzden bu söyleyeceklerim bana ait değil. Şirketimin patronu Celal Karacadağ'a ait kabul edin. Celal Bey diyor ki bizim Polat Alemdar'la görüşecek hiçbir şeyimiz yok.
Sen de şirketinin patronuna de ki bizim kimsede alacağımız kalmaz. Bu can bile olsa. Onun yüzüne bayılan yok ki görmek isteyelim. Biz hem İskender'in hem onun ne mal olduğunu çok iyi biliriz. Eğer tek bir kuruş bile bu ülkeden ikisi yüzünden çıkarsa ya da bunun için bir şey yaptıklarını öğrenirsem onun başını keserim ki başı gövdesi ayrı oynamasın.
Tripping on back from the Lex say song. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Ain't shit, one I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never.